We must seize the objective here. Throw a grenade!
Ya şans.
O mayına bastığını duydum. Sonrasını göremedim. Abi makineli de. Ah. Saniyelik saniyelik. Elekt- ya vallahi B F çıktığında beş yüz T L'ye elektrik, su, doğalgaz ödersek kış mevsiminde emin ol iyi derim yani.
Ha.
Daha yeni zamlar kapıda. Yeni zamlar kapıda, emin olabilirsin hacı.
Arkandan geliyor.
Lan.
Göremedim de kaldırıyorum.
O orada aşağıda dolanıyor. Medine olarak falan koşuyor.
Aşağı doğru aşağı doğru.
Bizim elemanı alsın dur. Bekle. Hala görüyorum seni. Of of of. İkisini aldım. Üçüncü beni aldı.
Aa.
Çok fena karıştı ora. Medik lazım, medik lazım, medik lazım.
Bayağı aldı B'dekiler geldi.
Need ammunition!
Bizimkiler de B'de aynen.
Abi adamların ikisi yerde yatıyor. Bizim adamlar ne yapıyor? Niye böyle bir takıma denk geliyorum ben iki gündür ya? Bizim manyak adam bıçaklıyor. Karadeniz'de doğalgaz <laughs> buluruz zam oluyor. Kardeşim o Karadeniz'de doğalgaz bulma olayı iki bin on birden beri devam ediyor. Hatta ilk iki bin yedide bulduk dediler.
Hı.
Yani bizim millet mesela yerli arabada altıncı defa yapılıyor yanılmıyorsam. Diğer beşine ne oldu demiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar boş umuttur. Sen bana fabrika kur, toplu iğne ucu üretelim, ben razıyım. Yeter ki üretelim. Üretmeden olmaz. Şunu bulduk, bunu bulduk. Ne yapacağım? Bulsan ne? Sondaj gemisini bile kendin imal edemiyor. Burada yapboz yapar gibi birleştiriyorsun.
Explosive charge ready.
Vatan haini. Ne biçim konuşuyorsun?
Aynen. Alın lan beni. Şimdi kanka yarın bir gün böyle izleyen sayım yüz bin falan filan olursa sen beni o zaman gör. Nasıl yalayacağım? <laughs> Cılıp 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 ses gelecek. Konuşma sesi bile olmayacak o derece yani. Ulan ya. <laughs> Berk diyeceğiniz culup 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 diyeceğim amına koyayım.
<laughs>
Tövbe estağfurullah ya.
Up you go, soldier.
Allah göstermesin. Kanka şu elemanı alacağım da.
Mikrofon iyi mi?
Abi. Beyler bir yardım edin lan. Aldım desene lan. Ulan sizin gelmişinizi geçmişinizi yürüyün lan.
Gonna need more ammunition.
Bombaları geri, alın geri atın abi.
<laughs>
Yüzlerine patlasın ipneleri. Adamı ateş ettim, arkasındakini taradı.
Hı.
Önce onu mu vur demek istiyordu acaba? Allah kahretsin. Yanında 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 duvar dibi duvar dibi koy amına. Allah başım ver. Ya yerli malı bilinci bizde var da. Mesele yerli malının olmaması.
Hı.
Aleykümselam Pampiş.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oy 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 oy.
First aid! Eyes over there!
Gel lan.
That's our target! Capture the objective!
Tamam.
Ha siktir, ha siktir. Kenarda yatıyor. Kenarda yatıyor vicdansız.
Gonna need some first aid here!
Beyler B'ye bir medik gelebilir mi desteğe bana?
Geliyor.
Göt yanda yatıyormuş ya. Gittim. İstasyon kurmuşlar yirmi bir level. Dikkat edin.
Lan flare var, kimse vurmuyor.
Bak tam şu göbek var ya göbek. Göbeği sistemeniz lazım beyler. Ben kalktım. Medik alırsam şu kim öldü lan? Oha üçünüz de mi öldünüz lan? Beyler gelin şu B'yi bir alalım. Doğum bende. iki saniye bekliyorum.
Geliyor.
Şu arkadan bir dolaşalım. B'yi alalım. A'yı öyle ittirelim.
Watch there!
Makineli falan kurmuşlar. B zor olacak. Bunlar B'ye yığılırsa hiç giremeyiz. Lan telefonum atladı.
Hı. Hı.
Sen bir öl. Sen bir git. Ee, nerede bunlar? Üstümüzdeler tabi. Biraz daha geniş alalım. Biraz daha geniş alalım.
Oha. Bir saniye bakayım dedim.
Flare, flare, flare. Flare'ı vurdum, devam et. Bir saniye.
Evet.
Tossing grenade!
Beyler bekan çok fazla var. Ses duyunca arayın. Kırın abi.
Lan. Arada arada.
İki tane aldım.
Hı.
Talha'yı alabilen var mı?
Someone give me some first aid!
Geliyor. Dur yan bizik geliyor bekle.
Var var geliyor geliyor.
Siktir. Aman kodumun ibnesi. Aldım onu, medik lazım. Haydi Alfa.
Take control of the objective! Here!
O Ali Bey selamünaleyküm kardeşim, neredesiniz? Efendim saygılar ya. Arkandan konuşuyordum. Ses açamıyorum, bir şey diyen chatten yazsın. Oyunda mısın lan?
Hı.
Aa, U M G üç yapmışlar.
Dur bakayım.
Pay attention! Here!
Kanka bekle. Beyler Uğur'u alabilen var mı?
Çok zor.
Evet geliyorum geliyorum. Yani.
Merminin geldiği yeri buldum ama doksan dört vurabildim ya.
Oha. <laughs>
Atlayamadım. Atlayamadım. otuz dört level K yedi.
Adam bir şarjörle üç yüz altı.
Üçümüz aynı adam mı vurdu? Bak ben tam göremedim ama üçümüz aynı adam vurdu gibi. Ok çarptı.
B gidiyor. Ya ama B'de çok kişi var. A'yı alabiliriz bu sefer de. B'nin ön tarafı boş. A'dan girebiliriz. A'ya dal abi. A'ya dal. Dalamıyoruz. Ağzıma sıçıyorlar. Dur bakayım.
Throwing first aid!
Dalıyoruz A'ya, hadi bakalım.
Bulamadım ki. Ne şimdi oğlum.
Bomba.
Dur.
Talha orada bir yerde makineli var ya.
Adam yerde yatıyormuş ya.
Charges are set.
Kalktı kalktı. Birkaç vurdum kalktı işte.
Bukta kaldım. Orada bir yerde makineli vardı. Bu Talha'yı taradı, ben öldüm amına koyayım.
<laughs>
Vallahi seni taradı, ben öldüm ha. Şey yere yatmadı karakter. Temiz gibi. Tamam abi.
Kılsın.
Beyler gidebildiğimiz kadar ileriden B'ye dönelim.
Hı.
Ben ilerliyorum ufak ufak, gelin arkamdan. Shotgun var o ipnede. Bir medik atabilir misin?
Hı. Tabii.
Eyvallah. Önümüze gelecek, önümüze çıkacak. beş saniye. dört, üç, iki, bir, bitti.
Explosives are in place.
Lan. <laughs> Dinamit attı dinamit.
Vurdum vurdum.
Adamı, adamı gördüm.
<laughs>
Yüzüne bastım. Atladım.
Bir, bir ara medik lazım.
I need first aid now!
Siktir. Hadi be. Sağdan M G var. Sağda M G var. Sağ çapraz kalıyor.
Görmüyor işte abi.
Kaç kaç kaç.
Biraz geri gelin abi. Biraz geri gelin. Siz gitmeden çıkmayalım. Şuradan bir deneyeyim ama.
Aa,
Doldurdum mermiyi de bir işe yaramadı. Adana gene gidiyor. Ben bir uğrayayım şuraya dur.
hı.
Look there!
Bizde de ya.
Aşağıdan taradı. Gel biraz abi.
Tamam.
Adana bizde tamam.
B de bizde. Tamam.
Bitti mi? Ha şahane.
Don't let anyone close to the objective.
İlk bayrağı V bir hazır. Sol tarafa açılalım beyler. Sol üst, sol üst, sol üst.
Vurma amına koyayım ya. Vurma ya. Duvara çıkmış o. Duvarlarda da mı çıkılıyor ya?
Çıkılıyor. Hemen hemen her yere tırmanırsın uğraşırsın. Aşağı tarafta o ne kalabalık lan. Oğlum iki, dört, altı, yedi tane kill yatıyor ha.
Hı.
Gördüm seni göt. Hiç öyle öyle bir öyle bir dünya yok aga. Oradan öyle bana vuramam. Öyle bir dünya yok.
We must take control of that objective. Grenade out! Fuse is lit.
Oha adamların içine dalmış.
Bir tane daha var. Bir tane daha var altımızda.
Dikkat dikkat. Benim önüm dolu. Benim önümün üstü dolu. Dolu dolu.
Medik lazım. Ver abi bakayım.
Yan üst aşağı
Sniper'ı gördüm. Aldım. Öbürünü de aldım. Altımızdaki ipneyi aldım. Uğur sıkıştırdın. Dikkat et. Bir tane
Oğlum.
Çatlatsana ve
adam kaldı. V bir mi çatlatayım? Geliyor mu V bir?
Üstüne at. Tam üstüne at abi.
Unuttuydum tam. Attım bir yere.
J V two requested to drop at these coordinates.
Tam üstüne. Üstüne mi attın?
Vallahi azıcık önümüze attım rahat girelim diye.
Tamam. En az dört kill alır.
Heyecanlandım. Dur şöyle bir döneyim.
Ya üç ya dört en az.
çatlatsaydım.
<laughs>
Sanki daha güzel olacak.
Oo. Kaç tane oldu?
altı yedi tane gitti ya.
beş.
Ben silahla da vuruyordum o kadar amına koyayım.
Aynen.
Gene ziyan ettik.
<laughs>
Hangi piç itiyor beni diyecektim. Arabayla itiyormuş. Arkaya girmiş götürüyor beni. Sor bir belki gelmek istemiyor.
I need ammunition now!
Oy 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 oy.
O kadar mı?
Ammo.
Get me some ammo!
İki canım var. İki.
Ammo lan.
Yani.
beş değil lan. yedi mi sekiz mi aldım. Hakkımı yedirmem.
Hı.
Ammo mu lan o? Ne sevdiğim? altmış bire sıfır. Acil birini vurmam lazım.
Bir altmış iki mi?
Duvarlardan vuruyoruz da gitmiyor işte. Ne yapacağım? Hile olmayınca. Vay göt vay. Ne güzel yatmış oraya. Çekil abicim çekil. Amına koduğum çekil. Göt herif. Bir tane adam vuramıyorlar. Orada birbirlerini itiyor göt herifler ya. Şöyle yukarıya bakalım. Kardeş sen bir öl de oradan shotgun'la. Ben şunları vurayım Allah aşkına. Shotgun'la adam tepeden aşağıya tarıyor. Ne diyeceksin ki abi? Ne diyeceksin yani? Çapsız pezevenk.
That's our target! Capture the objective!
Uğur adam karpuz pazarında yatıyor. İki tane adam var. Dip dibe. Biri de önünde. Shower önünde lan. Nereye bakıyorsun?
I need...
Başkasına söylemiyorum.
Adama götünü döndü. Kim o? Deli porsukmuş. Götünü döndü adama.
Please!
<laughs> Görmedim görmedim.
Vay amına koyayım.
Gaza geldim.
Tanıdık mı lan? Doğru söyle.
<laughs> Lan oha. M G sekiz.
Birini götürdüm.
İbne.
Bekle. Bekle hacı.
Duvar, duvarın arasında.
Şu yan bizi bir alsın ya. Var bir şey, bir şüphelendim. Ay. Bir saniye. Şuradan bir yerden tepeye çıkılıyordu ya. <laughs> Tutunmadı. Bukta kaldım lan. Ha, çıktım. B bir geliyor da bizden galiba ya. Yani umut ediyorum öyle.
İnşallah.
Whatever it takes, defend this objective!
Wow, temizledi.
Elin oğlu neler yapıyor amına koyayım.
<laughs>
Biz de atıyoruz, iki kişi yaralı.
Yapınca öyle diyorlar.
Steve mi Jobs?
Bıçaklayamadım götü. Ay ay. Şunu bir... Go play Minecraft Machina noob. Okey anam.
<laughs> Tamam.
<laughs> Annesiyle Minecraft'a başlama sözüm vardı, onu hatırlatıyor bana.
<laughs>
Vallahi bizim adamı beni kaldırırken yediler. Beyler gelebilen var mı buraya? Ne yapıyorsun fındık?
Koşa koşa geliyor.
Spa bir şey isteyecekti galiba.
Sis kalmadı.
Allah razı olsun kardeşim. Duygusal anlar yaşanıyor gene. Uğur'u da ben alayım.
I got you.
En sevdiğim insan tipi. Kalk. Allah cezanı versin, kalk. Adam var. Uğur adam yanında galiba.
Ya evin içinde. Alt katta üstü çıkıyor, yukarı geliyor. Yukarı çıktı binaya.
Koydum ona kardeşim. <laughs> Rahatsızdır.
Lan.
Medik var mı medik? Sevabını lan. El bombası atma içeriye hayvan.
Aşağıda aşağıda shotguncı. Aşağıda shotguncı şart.
Aşağıda mı şatkancı?
We must keep control of this
Aşağı binanın altında.
Şatkancı mı aşağıda?
objective.
Hı hı. Gunmış o.
Öldü galiba. Ananın yukarı çıkmış oğlum adam.
<laughs>
Ya ne yapacak pompalı.
Bak nazarı değdi orospu çocuğun. yetmişe sıfır yazdıydı. Ben de aşağıda biri öldü shotgun zannettim ya. Biletçi sen son ölecek mi? Oğlum ben son saniye ölmezsem oyun olmaz ki o. Son saniye ben bir yolunu bulur ölürüm yani.
Lan nasıl vurdu?
Kardeşim, canım, alt F altı. Denemek istemiyorum şu anda olduğunu merak ettim ama.
<laughs>
Ananı.
Al defa ben deneyeyim.
<laughs> Abi yirmi sekiz level var orada. Bir alsın onu orada. Kötü olanı beni vuruyor. Yukarıya geç.
Abi söylesene en köşede yattığını.
Kim o? Yan bizi mi söyleyecek?
Korsu.
Kanka konuşsa da Almanca söyler ya.
Yok ben ben görmemişim görmemişim amına koyayım.
<laughs>
Immediate first aid needed here!
Adam başucunda duruyormuş, dua ediyor sanki ama.
Belki tanıyordur oğlum, ne var yani.
Sen atsana şu hava saldırısını ya.
Atacağım kan.
Artileri.
Ananı! Ya sikeceğim shotgun'ını. Göt. Göt. Kanka adam var burada bir yerde. Shotgun'la geziyor. Evin içinde bizimkilerin kafasına sıkıyor şu anda.
Gelsin amına.
Elimde seri bir silah var. Öldürdüm götü. Ben bir aşağı doğru ineyim. Buradan girilmeyecek abi. Çok karambol oldu. Shotgun'lar orada bizi öttürüyor. B'ye doğru inin. A'yı kaybedersek kaybedelim. Topluca gireriz. Shotgun etkisi olur en azından.
Gel gel gel.
Take control of the objective! Here! Requesting an artillery barrage on this location.
Bir dakika.
Shotgun var buna.
Lan adam Muko'nun üstünde doğdu ya.
Beyler Charlie, Charlie, müminler Charlie.
Muko'nu patlattı, üstünde doğdu.
Nereden taradı o? Ananı avradım. Yarram.
Ölmüyor bak son saniye.
Ulan oğlum. Medik var mı?
Doğdu. Doğamadım, geri attım.
Çekil canım benim. Çekil amına koyayım. Doğduğun yere sıçayım kardeşim. Dur geliyorum bekle.
We need an immediate supply drop.
Gelemiyorum. Öl.
Doğabildim de.
Öldüm. Tiyamına.
Vay.
Tiyamına. Tiyamına. Supply drop incoming diyor. Ağzına sıçayım senin. Cenazemin üstüne düşeydim bari.
Bekle bekle bekle.
Karizmatik emmi yirmi metredeydi. Uzaklaştı.
Geliyorum kardeşim.
Kardeş gel şu büyüyü bozalım ya. Gel son saniye ölmeyeyim ya. Büyüyü bozulsun hadi. Ya ben bu adamı çok seviyorum ya. Taşşağın el arabasıyla taşıyayım Talha.
<laughs>
Yukarıdan girelim. Sol üstten sol üstten. Ağanın kestiği yerden girelim.
Hobi.
Ufak çaplı bombardıman yapıyorum ben de onlara.
Ben de tam sağ, sağ aşağıdan aldım.
Atma sesi atma be ya. Ee, beyler araçta adam var. Araçtan atıyor.
First aid!
Alıyoruz galiba.
Requesting immediate smoke barrage on these coordinates.
Alıyoruz alıyoruz. Smoke da attım içeriye. Garanti olsun.
Yalnızlık kaldırayım. Tamam.
Ölmedim. Var mı lan? Kim diyordu o son saniyede ölecek diye? Şerefsizim bilerek çatışmaya girmedim ha. Yemin ediyorum bak. G G. Zero skill makina diyor.
Makini mina, makini mina ne la?
Yazmayı öğren piç.